Sağ taraftaki x kübü öncelikle sola gönderiyorsunuz. Sola gönderdiğinizde arkadaşlar şu gibi bir ifade geliyor. X üzeri x artı 2 eksi x küp eşittir 0 gibi bir denklem geliyor. Şimdi bu denklemde arkadaşlar x küp parantezine çektiğinizde, yani x küp parantezi çekebilmeniz için 3 tane x'i buradan, 3 tane x'i buradan almanız lazım. Buradan 3 tane x alırsam kuvvetten 3 çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla burası x üzeri x artı 2 eksi 3 gelecek. Yan taraftan da kuvvetten 3 çıkardığımda x üzeri 0, x üzeri 0 1 olduğundan da 1 gelecek. Bu denklem eşittir 0. Dediğim gibi şöyle de yapabilirsiniz. Yani x küpün kendisini aldığımız için 1 kalıyor gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi burada altını çizeceğim arkadaşlar. İki tane ifade var. Bunlar 0 gelmek zorunda. Çünkü burası bir çarpım. Bir çarpımda sonuç 0 geliyorsa eğer, bu iki tane çarpan var. Bu çarpanlar 0 gelmek zorunda. Ya biri 0 gelmek zorunda ya da diğeri. Yoksa sonuç 0 gelmez. Eğer burada x küp 0 ise arkadaşlar, x üzeri 3 0 ise x buradan 0 gelir. 0 bizim için bir çözümdür. Şimdi yan tarafı kontrol ettiğinizde yan taraf şuydu. X üzeri artık 2'den 3'ü çıkartabilirim. X eksi 1 eksi 1 eşittir 0 gelmesi lazım. Parantezin içerisinde komple böyle bir ifade var. Buradaki eksi 1'i sağ tarafa gönderdiğinizde x üzeri x eksi 1 eşittir 1 gelir. Şimdi bu hale getirdikten sonra da bir sayının, yani üslü bir sayının sonucunun 1 çıktığını görüyorum. Üslü bir sayının sonucunun 1 çıkması için arkadaşlar ancak 3 tane durum var. O durumları da buraya yazdım ben şimdi. Ya taban 1 olabilir ya kuvvet 0 olabilir. Kuvvet 0 olabilirse taban 0 olamaz. O yüzden a 0'dan farklı yazdık buraya arkadaşlar. Çünkü 0 üzeri 0 belirsizliği var. 0 üzeri 0 gelirse belirsiz çıkar. Sonuç 1 çıkmaz. Onun linkini de koyarım, anlattım. Şimdi üçüncü durumda da a eksi 1 iken b'nin çift olması lazım. Üçüncü durumda şunu söylüyor. Taban eksi 1 olmuş olabilir. Kuvvet çift olduğunda eksi yutar. Sonuç gene 1 çıkar diyebilir. Şimdi bu üç durumunun hepsini incelememiz lazım. Birinci durumda taban 1 olabilirse bu a yerine gelen sayı benim üslü sayım da x arkadaşlar. Şimdi birinci durumun çözümü şu şekilde olacak. X'i 1 almış olabilirim. X'i 1 alırsam burası şöyle gelir. 1 üzeri 1 eksi 1. Buradaki aldığım x aynı zamanda buranın da x'i. Dolayısıyla 1 üzeri 0 gelecek. Bunun sonucu 1 yapar. Dolayısıyla sonuçta 1 yaptığı için bunu çözüm olarak alabilirim ben. X eşittir 1'i. İkinci çözümü yapacak olursak arkadaşlar, ikinci çözümde ne olacaktı? B 0 olacaktı. B'nin 0 olması için x eksi 1'in 0 olması lazım. Çünkü B yerine x eksi 1 gelmiş benim çözümde. X eksi 1'in 0 olması için de x'in yine 1 olması lazım. Hemen bir kontrol edelim. X yerine 1 yazdım. Tabanım 1 oldu. Kuvvetim 0 oldu zaten. Biraz önce bu çözümü yapmıştık arkadaşlar. Aynısı geldi. X1, x1. Yani iki tane çözüm alamayız. Bunlardan bir tanesini alacağız.
Üçüncü durumda ise arkadaşlar tabanı eksi 1 yapacağız. Yani x'i eksi 1 alacağız. Kuvvetin eksi 1 gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi biz tabanı eksi 1 aldığımızda kuvvetimiz şu olur. Eksi 1, eksi 1 olur. Bakın buraya eksi 1 yazdım. 1 çıkarttım. Burası eksi 2 geldi. Eksi 2'nin çift olduğunu da biliyorum. O halde arkadaşlar eksi 1 çift olursa x eşittir 1 de benim için bir çözümdür. Çünkü eksi 1'in çift kuvveti de 1 çıkar. Çözüm kümesini yazacak olursam da 3 tane çözümüm var. Bunlardan bir tanesi 0, bir tanesi 1. Burada da 1 çıktı, burada da 1 çıktı. Yani birinci ve ikinci durumdan 1 çıkmasına rağmen ben 2 tane 1'i çözüm kümesine yazamam. Bir kümenin içerisinde eleman 2 tane aynı olmaz. Dolayısıyla bir tanesini alıyorum. Üçüncü durumdan da bir eksi 1 geliyor. Şimdi burada dediğim gibi bu denklemi sağlayan 3 tane sayı var. Bunların toplamını sorabilir, çarpımını sorabilir, kaç tane olduğunu sorabilir. Deneyerek de bulabilirsiniz arkadaşlar çünkü bunlar tam sayı. Ama teorik çözümü bu şekilde olacak.